Herkese merhaba, Ekonomi Penceresi'ne hoş geldiniz. Bugün 20 Ekim Pazartesi ve yeni, olağanüstü kritik bir haftaya başladık. Piyasalara baktığımızda, geçen haftanın o sert cuma satışının ardından, bugün Borsa İstanbul'da 10.247 puandan hafif alıcılı, zayıf bir tepki açılışı gördük. Ama bu %0.38'lik, 0.40'lık cılız yükselişe sakın aldanmayın. Çünkü cuma günü borsa 10.053 puan seviyesine kadar iğne atarak %1.56'lık çok sert bir satış yedi ve haftayı 10.208'den kapattı. Bugünkü açılış, o düşüşün yanında sadece bir nefes alma çabası. Piyasalar kilitlendi. Çünkü bu hafta bu yılın en kritik yol ayrımlarından birini yaşayacağız. Bu bölümde önce büyük resime, yani temel analize, bu sıkışıklığın arkasındaki küresel ve yerel nedenlere bakacağız. Sonra da teknik analiz ile bu nedenlerin grafiklere nasıl yansıdığını ve hangi seviyelerin bu hafta hayati önem taşıdığını tek tek doğrulanmış verilerle konuşacağız. Önce büyük resim, yani makro hikaye, bu hafta piyasaların kaderi hem küresel hem de yerel olmak üzere iki ana dinamiğe bağlı. Önce küresel cephe, bir, gözümüz jeopolitikte. Hafta sonu Gazze'deki tansiyonun yeniden yükseldiğine dair haber akışları gördük. Bu durum, Avrupa borsalarını bugün açılışta pozitif etkiledi. Neden? Çünkü Rheinmetall gibi, Hensoldt gibi savunma sanayi hisseleri %4-5 prim yaptı ve bu endeksleri yukarı çekti. Jeopolitik risk demek her zaman güvenli liman talebi demektir. Buna birazdan altında geleceğiz. 2. Bu hafta ABD için ticaret görüşmeleri yeniden başlıyor. Piyasalar buradan gelecek olumlu bir haberi duymak istiyor. Ama asıl küresel gündem bu değil. Asıl gündem Amerika'da başlayan bilanço sezonu. Geçen hafta bankalarla başladı. Bu hafta ise teknoloji devlerinin ilk dalgasını alacağız. Dikkat! Çarşamba günü Tesla ve Salı günü Netflix bilançoları geliyor. Apple, Microsoft, Amazon, Google gibi asıl devler ise bir sonraki hafta gelecek. O yüzden bu hafta piyasa önce Tesla ve Netflix'i bir öncü olarak okuyacak. Hem bu neden önemli? Çünkü bu şirketler bize yüksek faiz ortamında tüketicinin hala parası var mı, lüks tüketime, Tesla gibi veya keyfi harcamalara, Netflix gibi devam edebiliyor mu? Bunu söyleyecek. Eğer bilançolar kötü gelirse resesyon korkusu yeniden alevlenir ve bu tüm dünya borsalarını aşağı çeker. Bugün ABD vadeli piyasalarının hafif artıda olması, işte bu bilanço beklentisiyle ilgili. Şimdi madalyonu çevirelim ve yerel hikayeye.
Yani asıl bizi ilgilendiren iç gündeme bakalım. Arkadaşlar, Cuma günü borsada yediğimiz o %1.56'lık sert satış bir tesadüf değildi. Bu, piyasanın ekonomi yönetimine verdiği bir uyarı mesajıydı. Piyasa, 23 Ekim, Perşembe günü saat 14'te açıklanacak olan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını bekliyor. Ve bu sıradan bir faiz kararı olmayacak. Bu karar, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yürüttüğü rasyonel ekonomi politikalarına ve enflasyonla mücadele programına siyasi iradenin ne kadar sahip çıktığının bir testi olacak. En son enflasyon %33'ün üzerinde geldi. Piyasa bu enflasyona karşı net bir duruş, yani güçlü bir faiz artışı görmek istiyor. Eğer beklentilerin altında bir artış ya da daha kötüsü karar metninde enflasyonla mücadeleden yorulduk iması taşıyan güvercin bir sinyal gelirse, Cuma günü gördüğümüz o satış, Perşembe günü çok daha sert bir paniğe dönüşebilir. Borsadaki o sert düşüşün arkasında işte bu politik risk ve faizlerin seyri endişesi yatıyor. Peki bu iki devasa bekleyiş, yani hem Tesla Netflix bilançoları hem de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kararı, bugün 20 Ekim itibarıyla grafiklere, yani teknik analize nasıl yansıyor? Önce BİST 100, bugün 10.247 puandan zayıf bir tepkiyle açtık. Ama bizim için kritik seviye burası değil, kritik seviye Cuma günü test edip döndüğümüz 10.053 puan seviyesi. Burası son düşüşün dibidir. Eğer bu hafta gerek küresel satışlarla gerekse perşembe günkü kararla 10.053 desteği aşağı yönlü kırılırsa satışlar çok derinleşir ve 9800'lere doğru yeni bir kapı aralanır. Şu anki bu 10.250'lerdeki hareket sadece bir ölü kedi sıçrayışı olabilir. Yukarıda ise Cuma günü kırdığımız ve şimdi dirence dönüşen 10.270 puan seviyesi var. Borsa bu haftaya 10.053'ü kırıp çökecek ya da 10.370'in üzerine atıp Perşembe günkü kararı güvenle beklemeye başlayacak. İzlememiz gereken bant bu. Gelelim dolar TL'ye. Grafiğe bakmaya bile gerek yok. Kur adeta fişi çekilmiş gibi. Şu an itibarıyla 41.94 seviyesinde. Sabah 41.93'tü. Milimetrik hareketler. Gazze'de gerilim artıyor. Dolar TL tepkisiz. ABD'de faizler yüksek. Dolar TL tepkisiz. Çünkü bu grafik şu an teknik analize değil, tamamen Ankara'nın kontrolüne ve Perşembe günkü karara kilitlenmiş durumda. Bu bir basınçlı tencere durumu. Eğer Perşembe günü o tencereden piyasayı tatmin etmeyen bir karar çıkarsa, bu 41.94 seviyesi o basınçla birlikte anında tarih olur. O yüzden kurdaki bu sakinliğe asla aldanmayın. Ve son olarak ons altın.
İşte altın, bu hikayenin en ilginç karakteri. Şu an 4240 dolar seviyelerinde. Geçtiğimiz günlerde gördüğü 4379 dolarlık tarihi zirvesine çok yakın seyrediyor. Neden bu kadar güçlü? Çünkü yatırımcı bir yandan ABD bilançolarından gelecek resesyon sinyalinden, bir yandan da Gazze ve Çin-ABD geriliminden, yani jeopolitik riskten korkuyor. Hem büyük para, borsalar riskli dediği an. Sığınacağı tek liman olarak altını görüyor. Teknik olarak 4200 dolar seviyesi artık altın için yeni ve güçlü bir destek. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece hedefi her zaman 4379 dolarlık o tarihi zirveyi yeniden kırmak olacaktır. Altın, şu an piyasadaki korkunun fiyatlamasıdır. Özetle arkadaşlar, bugün borsadaki bu zayıf yeşil hiçbir anlam ifade etmiyor. Bu hafta iki yarıdan oluşacak. İlk yarı salı çarşamba. Tesla ve Netflix ile küresel risk iştahını ölçeceğiz. İkinci yarı perşembe, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kararı ile yerel güven testini geçip geçemediğimizi göreceğiz. Yani pozisyon almak için aceleci olmayın. Önce piyasanın bu dev sinyalleri nasıl okuduğunu görelim, gelişmeleri dakika dakika takip etmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.